Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi böyle bir yerde buldum. Nere bura bilmiyorum abi. Ananı lan, bu ne? Ah! No. Abi! Ne oluyor? Bu ne? Bu Aa! Arkadaşlar bu nasıl bir şey bilmiyorum. Ben neredeyim onu da bilmiyorum. Bu bakacağız abi. Bu kim? Kaç. Kaç. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kaç. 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 Tamam bak, buraya gelmelerinin imkanı yok. Zaten safe zone'muş. Zaten gelmiyor şu anda büyük ihtimalle. Gelmiyor ki oğlum, başka adamlara bakıyor. Ananız. Gel. Kaç. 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 Abi ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Ananı satayım. Criminal mıdır nedir? Git ya. Arkadaşlar şimdi geldim farklı bir oyuna. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bloodman diye bir şey var. Abi ne oldu? Oo, kaç anası. Ananı. <laughs> Beni bırakın. Lütfen beni bırakın. Lütfen beni bırakın. Lütfen, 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 lütfen. Tamamdır, kaçabildim abi. Tamam abi, buraya gelmelerinin imkanı yok. Şu kapıları da kapatayım yani. Ananı satayım. <gasps> Onu. Tamam abi. Dur, güvenli bir yer bulacağım. Asla gelemeyecekler. İmkanı yok abi. Heh, kapa şuraları. Hadi bekleyin, gelirsiniz artık. Rüyanızda gelirsiniz. Bakayım nerede. Ama zaten buraya bul on. Neyse abi, ben şurada güzel bir gün. Şuradan abi hemen şuradan bir yürüyeyim. Etraf niye kırmızı bilmiyorum. Ne oluyor? Bu ses ne oğlum? Birisi şarkı söylüyordu abi. Artık <gasps> oğlum bu kim lan? Bu kim? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ananı satayım, ananı satayım. Bu kim, bu kim, bu kim? Kaç lütfen, kaç lütfen, kaç. Lütfen kaç, lütfen uzaklaş. Kim geliyor beni, kim kovalıyor beni, kim kovalıyor? Beni kim kovalıyor, beni kim kovalıyor? Kim bilgisayar kırma sesi geliyor. Bırak beni, bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi. Bırak peşimi. Lütfen bırak peşimi. Oh be, tam buraya gelemez. Abi, oh! Abi yemin ederim. Ananı sat. Kaç, kaç, kaç. Tamam, burada saklanıyorum. Burada beni bulamaz. Ananı satayım.
Ananı sat. Aga tamam, şimdi nerede ananı satayım geliyor. Ama neyse. Bak oraya girdi tamam mı? Buraya falan da girdi. Ne bileyim her yere girdi abi. De şimdi bir yere saklanacağım ama burada beni asla bulamayacak. Yemin ederim. Bak ya. Abi arada ama olur böyle şeyler. Daha saklanmamıştım zaten. Heh bak. Bak buraya gireceğim. Burada asla beni bulamayacak abi. Eminim. Nasıl bulacak ki oğlum? Zaten küçük yerde. Ananı. Ne oluyor? Oo! Abi tamam bak. Bu sefer bak. Bak gel. Bekle. Gördü şimdi saklanacağım yeri. Kaç şundan, kaç şundan, kaç şundan. Tamam. Tamam. Sonic ne? Tamam bak abi, öyle bir yere saklanacağım ki beni asla bulamayacaklar ya. Bak gerçekten ama her yerde buldunuz. Her yerde buldunuz. Anladım abi ama bu sefer bak Nico's Club falan var ha. Burada dans edebilirim. İnşallah telifli değildir bu. Hiç telifli değildir. Oyunda kullanılıyor çünkü. Bak abi öyle bir yere saklanacağım ki gerçekten. Yani artık tamam diyeceksiniz abi. Ama saklanacağım yeri hala bulamadım şimdilik ya. Bak abi. You are watched. İzleniyorsun falan yazıyor oğlum. Bana ne? Bura nere bilmiyorum. Buraya nasıl geldim onu da bilmiyorum. Buraya saklansam kimse zaten gelemezdi. O kimdi lan? Oraya bir saklanacağım ama. Bak geliyor geliyor geliyor. Saklanacağım hemen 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 saklanacağım. Bak burada beni asla bulamaz. Ne oluyor oğlum? Gittikçe yakınlaşıyor ses. Ne oluyor? Ne oluyor? <gasps> Ne oluyor? Aa! Ne oluyor oğlum? Ben safe zone'a gidiyorum. Gidin şuradan. Geç şuradan. Ananı satayım. Oğlumun yanından geçeceğim. Ananı satayım. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Ha bak gerçekten yani bak artık ciddi diyorum abi. Yani artık bezdim bak. Gerçekten yakalanmaktan falan bezdim abi. Adam akıllı oynayacağım abi. Saklanacağım. Kimse zaten beni... Ananı kimse beni bulamayacak. Öldüremeyecek. Kapı şurayı. Ananı satayım. Ananı sat. Abi bak artık ben çok sıkıldım bu işlerden. Ben şu... Bak Sonic sen mi geldin oğlum? Hoş geldin. Gel seninle birlikte birazcık oturalım da. Sen çok oturacak gibi değilsin herhalde. Neyse abi.
I don't care about anything else.
Ananı satayım.
My programming is just get that guy right now.
Ananı satayım. Ananı.
It doesn't, there is no like,
Tamam. Bu kim bilmiyorum. Kaç şundan. Tamam abi bak. Saklanırım. Gelemezsin.
I'm killing you.
Bekle. Saklanacağım. Tam gelemezsin buraya.
I'm killing you. I don't care about anything else. My program is
Yes. Aa! Bu sefer çok yaklaşmıştım. Gelemiyordu.
no.
Sen de git artık ya. Tamam bak buraya saklanıyorum. Abi bak burada gel de bul ulan. Yemin ederim gel de bul. Bak yok ki zaten. Şurayı açamıyorum abi. Gelin de bulun lan. Ne oluyor? Fazbear Mark mı geliyor? Kim geliyor? Bu kim lan? Kaç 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 kaç. Dur dur saklanacağım. Saklan saklan. Gelemezsin abi, gelemezsin. Abi bu kim? Abi ne oluyor?
Killing you. I'm killing you. I don't care about anything else.
Lütfen git. Lütfen. Tamam tamam.
My programming is just get that guy right now.
Tamam. Tamam. Tamam.
There is no like, oh, he's running?
Tamam.
Back off a little. No, it's just
Tamam. Gelmiyorlar şu an. Bilmiyorlar burada olduğumu.
until I get you.
Güzel. Ananı satayım. Aa! Arkadaşlar bu oyun niye bu kadar bozuk?